Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Bugünleri sizlere Emanet dizisinin yepyeni görüntülerini sunmaktayız. Umarım hepinizin hoşuna gider. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emanet dizisinin yüz on iki yüz on üçüncü bölümünde, e, Yaman ve Seher'in düğünü olacak ve birbirlerine tutkulu aşkla bakışlarını gördünüz. Umarım hepinizin hoşuna gitmişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yaman ve Seher evleniyorlar ve birbirlerine sımsıkı aşıklar ama hiçbiri belli etmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Yaman ve Seher'in düğününe karşı çıkan İkbal ve Zühal'ın akıbeti ne olacak? Bunların hepsini Sessizce Bir Aşk kanalında sizlere sunacağım. Umarım hepiniz izleyip beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize iyi geceler diliyorum ve hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.